Merhaba arkadaşlar, 8. sınıf Bilim Uygulamaları Dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. A bölümü çoktan seçmeli sorular. Aşağıdaki soruları okuyarak doğru cevabın bulunduğu seçeneği işaretleyelim. 1. Umut aşağıdaki ifadeleri iklim ve hava olayları olarak sınıflandırmak istiyor. Buna göre seçeneklerden hangisi Umut'un yaptığı doğru sınıflandırmadır? Kontrol edelim arkadaşlar. 1. Eskişehir'de yazlar sıcak ve kurak geçer. Burada iklimden bahsediliyor arkadaşlar. 2. Yarın havanın yağmurlu olacağı söyleniyor. Kısa bir zaman dilimi ve tahminden bahsedilmiş. O yüzden hava olayı. 3. Sivas'a bu mevsim mutlaka kar yağar. Bu da iklimsel bir özellik arkadaşlar. 4. Adana'da 3 gün boyunca sıcaklık 30 derecenin altına düşmeyecek. Bu da hava olayı. Yani 1 ile 3 iklim olacak arkadaşlar. Bakın A ve C'de. Sonra bakıyoruz 2 ile 4'te hava olayı olacak. Cevabımız A. 2. Yukarıda timin nükleotidinin şekli verilmiştir. Buna göre timin nükleotidini oluşturan yapılar hangi seçenekte doğru verilmiştir? 1 numaralı yapımız fosfattır arkadaşlar. 2 numaralı yapımız şekerdir. Bakın timin nükleotidi dediğine göre bu da timin organik bazıdır arkadaşlar. Seçeneklere bakıyoruz. 1 fosfat, 2 şeker. Bakın burada 3 de timin bazı verilmiş. Cevabımız D şıkkı. 3. Yukarıdaki diyagrama göre kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi hangi tarihte başlar? Kuzey yarımküre bizim olduğumuz yarımküredir arkadaşlar. Biz de Mart ayında başlar. Yani 21 Mart buradaki bölgede, cevabımız D şıkkı. 4. Aşağıda bir DNA molekülü verilmiştir. Bu molekülde 1, 2, 3 ve 4 numaralı bazların hangisinde eşleşme hatası yapılmıştır? Hatırlarsak adenin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek. A'nın karşısına bakın burada sitozin gelmiş, yanlış. Cevabımız A. 5. Yapılan araştırmalarda insanların büyük çoğunluğunun koyu renkli göze sahip olduğu görülmektedir. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki koyu renk gözlüğe sahip genin burada açık renkli, yani renkli dediğimiz mavi, yeşil gibi renklere baskın olmasıdır arkadaşlar. A'ya bakıyoruz. Gözü koyu renkli insanlar çok sayıdadır. Hayır. Açık renkli göz geni koyu renkli göz genine baskındır. Hayır. Bunun tam tersi olacak. Koyu renkli göz geni açık renkli göz genine baskındır. Cevabımız C. 6. Yukarıdaki tabloda bezelye bitkisine ait bazı özelliklerin genotipleri verilmiştir. Verilen genotiplerden hangileri saf döldür? Arkadaşlar saf döl olması için ya ikisinin de büyük harf ya da ikisinin de küçük harf olması gerekiyor. Bize baskın ya da çekinik olduğunu söylememiş. Sadece saf dölü sormuş. Bakıyoruz, bakın ikisi de Büyük harf U. Demek ki bu saf döl arkadaşlar. Bakın biri büyük biri küçük. Buna melez ya da heterozigot diyoruz. İkisi de küçük harf, yine saf döl arkadaşlar. Cevabımız 1 ile 3, B şıkkı. 7. Aşağıda verilenlerden hangisi iklim değişikliğine neden olur? A. Fosil yakıtların çok kullanılması. Demiş ki bu doğru arkadaşlar. Çünkü fosil yakıtlar çok kullanıldığı zaman karbonlu gazlar, özellikle karbon monoksit ve karbondioksit atmosferin yüksek tabakalarında birikecek. Bu sera etkisine neden olacak. Sera etkisi yüzünden de küresel ısınma ve iklim değişiklikleri meydana gelecek. Cevabımız A şıkkı. 8. Dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık genel olarak düşer. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin sebebi olarak meydana gelir? Tabii ki arkadaşlar burada kutuplara doğru gidildikçe ışığın gelme açısı değişeceği için bu da sıcaklık farklılıklarına neden olur. A. Dünyanın güneş etrafında dolanması. Hayır. B. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi demiş. Hayır. C. Gece ve gündüz oluşumu. Hayır. D. Güneş ışınlarının gelme açısı. Evet. Kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar gelme açısı küçüleceği için orada sıcaklık da gitgide azalır. Cevabımız D şıkkı. 9. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi DNA molekülüne ait değildir? A. 4 çeşit nükleotit bulundur. Evet, adenin, guanin, sitozin ve timin. B. Sarmal yapıdadır. Bu da doğru. Çift zincirlidir. Doğru. Başka moleküller tarafından eşlenir. Hayır, kendi kendisine eşler arkadaşlar. Cevabımız D. 10. Aşağıdaki durumlardan hangisi mevsimlerin oluşum nedenidir? Temelde iki oluşum sebebi var arkadaşlar. Bir, dünyanın güneş etrafında dolanması. Bir de daha temel olarak dünyanın eksen eğikliği. A. Dünyanın şeklinin geoid olması. Hayır. B. Güneş ışınlarının dünyaya her zaman dik gelmesi. Zaten böyle bir şey söz konusu değil. C. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Hayır. D. Dünyanın dönme ekseninin eğik olması. Az önce söyledim. Cevabımız D şıkkı. 11. Dünyanın dönme ekseni ile dolanma düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı vardır. Yukarıda verilen ifadede boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi seçenekte belirtilenler getirilmelidir ki zaten söyledim arkadaşlar. Cevabımız C. 12. Aşağıda iki özellik verilmiştir. Dünyanın eksen eğikliği, dünyanın güneş etrafında dolanması. Bu iki bilgi birlikte düşünülürse aşağıdakilerden hangisinin oluşması sağlanır? Tabii ki mevsimler arkadaşlar. Bakıyoruz A. Gece ve gündüz oluşumu. Bu kendi ekseni etrafında dönmesiyle, o yüzden olmaz. Bir yılın oluşumu, bu sadece dünyanın güneş etrafında dolanması, bu da değil. C. Mevsimlerin oluşumu. Evet, bu ikisi birlikte mevsimlerin oluşumuna sebep olur. Cevabımız C.
13. Genotipleri TT ve büyük T küçük t şeklinde olan iki bezelye çaprazlandığında oluşacak yavru döllerin yüzde kaçı uzun boylu olur? Arkadaşlar %100'ü uzun boylu olur. Neden dersek bakın burada küçük t'nin karşısına gelecek bir küçük t yok. Çaprazlama yaparak gösterelim. Büyük T, büyük T, büyük T, küçük t. Bakın burada karşılıklı iki tane büyük T. Sonra bakıyoruz büyük T, küçük t, büyük T, büyük T ve yine büyük T, küçük t. Bakın hiçbirinde küçük t, küçük t karşılıklı gelmediği için kısa boylu bezelye oluşmaz. Oluşan bezelyelerin hepsi uzun boylu olur. Cevabımız D. 14. Yukarıda verilen özelliklerden kaç tanesi iklim için doğru ifadelerdir? Özellikleri geniş bir bölgede geçerlidir. Doğru. Kısa sürede oluşan olaylardır. Hayır, bu hava olayları. Uzun sürede meydana gelen hava olaylarının ortalamasıdır. Evet, bu da iklime ait. Meteoroloji bilimi tarafından incelenir. Yanlış arkadaşlar. Bu hava olayları. 2 tane oldu. Cevabımız B. 15. Yukarıdaki ifadeleri iklim grubuna göre ayırdığımızda kaç numaralı ifade dışarıda kalır? Bakalım. Geniş bir bölgede uzun süre gerçekleşir iklim. En az 35-40 yıllık değişimlerin ortalaması ile belirlenir. Yine iklim. Sıcaklık, nem, rüzgar, yağış gibi faktörler etkendir. Evet. Meteoroloji bilimi tarafından incelenir. Hayır, bu hava olayları arkadaşlar. 4 dışarıda kalıyor. Cevabımız D. 16. Hava tahminleri verilen kişilerden hangileri için önemlidir? Toprak işiyle uğraşan çiftçiler, evet, ekim yapmak, sulamak, gübre atmak gibi olaylar için gereklidir arkadaşlar. Deniz taşıtları kullanan kaptanlar, evet, fırtınaları falan önceden bilmeleri gerekiyor. Seyahate çıkan yolcular, bunlar da yine tatil planı vesaire gibi ya da yolculuğa çıkarken hava durumu önemlidir. Hepsi için de önemlidir arkadaşlar. Cevabımız D. 17. İnsanlarda kulak memesinin yapışık olması çekinik genler tarafından kontrol edilen bir özelliktir. Buna göre genotiplerine sahip yukarıdaki kişilerden hangilerinin kulak memesi yapışıktır? Bakın yapışık olması çekinik olduğuna göre arkadaşlar ikisinin de küçük harf olması gerekiyor. Yani saf döl çekinik olması gerekiyor. Bakıyoruz. Saf döl baskın. Hayır. Baskın özellik ayrık olma olmaz. Saf çekinik. Evet. Melez baskın demiş. Hayır. Bakın bunu küçük a küçük a şeklinde yazabiliriz. Cevabımız yalnız 2 B şıkkı. Çünkü çekinik karakterlerin ortaya çıkabilmesi için saf döl olması gerekiyor arkadaşlar. 18. Aşağıdaki olaylardan hangisinin oluşumu dünyanın eksen eğikliği ile ilgili değildir? A. Güneş ışınlarının yeryüzündeki belirli bir noktaya gelme açısının değişmesi. Evet, bu eksen eğikliği.
Dünyada yıl boyunca sıcaklık değişimlerinin meydana gelmesi, yine bu da ekseni ekli. Mevsimlerin oluşması ekseni ekli. Gece ve gündüz sıcaklığı arasındaki farkların oluşması, bu arkadaşlar dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle oluşur. Cevabımız D şıkkı. Yağmurun oluşumu sırasında verilen hal değişimlerden hangileri gerçekleşir? Arkadaşlar öncelikle yeryüzündeki su buharlaşacak. Sonra da yoğuşarak tekrar su damlacıkları haline gelip yağmur oluşacak. Donma olmaz arkadaşlar. Bu dolu ve kar yağışı için geçerlidir. Cevabımız 1 ile 2 B şıkkı. Son sorumuz. Havada sürekli bulunan su buharına ne denir? Tabii ki nem diyoruz arkadaşlar. Cevabımız C. Yazılı çözümlerimiz burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.